Hurrimet aleykumul meyte. Mühim bir ayete geldik. Allah size ölüyü ve deme kan. Ölü yani kendi başına ölmüş. Yani kesilmeden. Bir baktın ki efendim ahıra bağlanmış e, hayvan. Sabah bir baktık hayvan ölmüş. Boğazına ip dolanmış, gitmiş. Ve deme. Bu dem dediğimiz zaman hemen açıklayayım. Demi mesfuh. Mesfuh ne demek? Akıcı kan. Boğaza vurulduğu zaman oradan akan kan o haramdır. Etin içinde kalan kan mesela hayvan doğranırken e, o kan necis değildir. Etin içindeki kan. Mesela kara hangisindeydik? Karaciğer. E, o karaciğer, evet karaciğer oluyor. Karaciğerde kan süzen karaciğer. Öbürü akciğer hava. Karaciğer olduğu gibi kan dolu. Ciğer diyoruz ya, e, ciğer kan dolu. Ama o içeride kalan da bir şey yok. Bıçak vurulup akan kan oluyor. Avda nasıl oluyor peki? Av ızdırarıdır. Attığın zaman neticede ondan kan çıktığı için o da helal oluyor. Gelecek o konu uzun uzun konuşacağız. Şimdi ava vurduğunuz zaman bir taş vurduğunuzda bum diye vurdu, kan bir şey çıkmadıysa o mundar olur o. İlla bir şey çıkması, kan çıkması lazım. Izdırari kesim oluyor o da. E, ve deme kan. Demi mesfuhtur. Ve lahmul khinzir domuz eti. Ve ma uhille li gayrillahi. Allah'ın adının dışında kesilmiş. Lat, uzza, menat filanca geldi diye onun şanına kesiyor. Geç. Mundar olur. Vel munhanika boğulmuş. Suya kafasını sokmuş mesela boğulmuş. Mundar olur. Vel mevkuze efendim vurulmuş. Yani bir sert bir cisim vurmuş adam. Taş vurmuş. Ölmüş. Kan çıkmamış. Vel mütereddiye yuvarlanmış. Ve natiha iki hayvan birbirine süsmüş. Efendim öbürünü öldürmüş. Yenmez, hepsi haram olur. Ve ma ekele sebu bir de geldi bir arslan veya kaplan veya bir e, e, doğan kartal tavuğu yedi veya ineği yedi ama efendim, efendim hayvanı parçalamış bir kısmını, kalan et bunlar olur. İlla ma zekkeytüm. Yani arslan saldırdı, pençesini taktı ama daha hayvan yaralı, efendim gittin onu Bismillah ile kestin. O kurtarır. Ve ma zubihalen nusubi bir de putlara ve entestaksimu bil ezlam. Fal oklarıyla kısmet aradınız. Zalikum fısk. Bunların hepsi yoldan çıkmaktır. Ve bunların hepsinin yenilmesi, bunlar mundar olmuştur. Yenilmez. El yevme yeysellezine keferu min dinikum. İşte kafirler bugün sizin dininizden umutlarını kestiler. Ama dediler ki daha biz Müslümanları efendim yoldan çıkartamayız. Artık Medine'de İslam yerleşti. Kıyamete kadar bu din devam edecek. Yani Mevla Teala burada el yevme yeysellezine keferu. Bugün kafirler umudunu kestiler. Felen yec'alallahu lil kafirine nesibila. Kafirlere kıyamete kadar Müslümanların üzerine hakimiyet kılmayacak. Böyle bir şey olmayacak. Cevru zulmederler, kötülük yapabilir, hakim olamayacaklar. Olamazlar, olamadılar da. Zulüm ayrı bir meseledir.
Kafirler sizden umudunuzu kestiler. Felâ tehşevhum, korkmayın onlardan, ve ahşevni, benden korkun. El yevme. Kur'an-ı Kerim'de en son inen ayet bu ayet olduğundan bahsedilir. Şu anda okuduğum. Yani ayetin içerisindeki ayetler bile, bölümler bile, e, bir, bazısı başka yerde, bazısı başka. Bunların hepsinin sıralamasını Cebrail Aleyhisselam yaptı. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün size dininizi tamamladım. Yani Kur'an tamamlandı. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Ve etmemtu, tas tamam ettim. Ee, aleyküm üzerinize nimeti, nimetimi. Nimetim de tamamlandı. Yani dinimi gönderdim, Habibimi gönderdim. Yani cennetin yolunu size efendim öğrettik. Nimet olarak ne yapmam gerekiyorsa onu da tamamladım. Sonuç, varadîtü lekumul İslâme dina. Din olarak gideceğiniz yol İslam'dır. Din olarak İslam yolunda olursanız ondan razıyım. Ne Şia yolu, ne Vahhabilik yolu, ne Selefilik yolu, ne şu yolu, ne Hristiyanlık, ne Yahudilik, ne Zerdüşilik, ne Budistlik, Hinduizm, Budizm, Konfüçyüzm, Şamanizm. Onları geç. Şamanizm, Manizm bir geç. Radîtü lekumul İslâme dina. Din olarak İslam. İnne dîne indellâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Ve men yebte gayrel İslami dinen, İslam'dan başka din arayan felen yukbele minhu. Ben kabul etmem diyor Allah. Peki. Onun için Allah bizi ehl-i sünnet vel cemaat yolundan, İslam yolundan ayırmasın. İslam'ın özeti de bu dinden anlaşılan İmam-ı Azam Efendimiz içtihad etmiş. İmam-ı Şafii, Ahmet bin Hanbel, İmam Malik. Yani ve bu müçtehitlerin etrafında on binlerce müçtehit ulema, yüz binlerce alimler demişler ki ancak dinden bu tespitler çıkar. Bunun dışındakiler artık daha dine mal edilemez. Onun için dört mezhepte iş bitmiştir. Ben bunu şuna benzetiyorum. Mesela iki tane uzman bir doktor, efendim bir hastalıkla alakalı, mide hastalığı, ciğer hastalığı, efendim işte verem hastalığıyla alakalı bir teşhis yapmış. İki tane uzman doktor teşhis etmiş, iki kişi yazmış ama on binlerce doktor diyor ki evet teşhis doğru, verilen ilaç da doğrudur. Ben bir şey daha bulacağım, bulamazsın artık, teşhis o, sonuç o. Yani e işte başka mezhep olmaz mı? Olmaz efendim. Neden olmaz? Çünkü bu dinden bu kadar ayrıntı çıkar. Bunun dışında zındıklıktır. E, yani Zahid-i Kevseri ne diyor? En la mezhebi kantaratun illa illa dinine. Mezhepsizlik dinsizliğe götüren yoldur. Uzatma. Bu dinden ne Şia çıkar, ne Vahhabilik, ne Selefilik, ne Kaderi, ne Murciye, ne Şa, efendim e, yani e, Hinduizm, Budizm, Zerdüşt vesaire, bu işten bu çıkmaz. Onları geç.
El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtum aleykum nimeti. Ben size nimetimi tamam ve raditu lekumul İslam'ı dine. Din olarak İslam'dan razıyım. Allah böyle hükmetmiştir. O zaman uzatmaya gerek yok. Burada ittifak et, burada kal. Efendim denenmiş denenmez. Amerika keşfedilmiş, bir daha keşfe uğraşma. Bu iş bitmiştir. Efendim uy mezheplere, teşhisler doğru. Bu yolla efendim cennete gideriz. Biz yani kimseye tabi değiliz. O tespit Kur'an'dan anlaşılan sonuçtur bu. Yani fıkıh dindir, akaid dindir, tarikat dindir. Yani dine uymayan fıkıh olmaz, dine uymayan itikat olmaz, dine uymayan e, tarikat olmaz. Yani adam tarikattan bahsediyor, hiç dine uymuyor. At gitsin. Adam fıkhi bir fetva söylüyor, Kur'an sünnete uymuyor. Gitsin, olmaz o. Yani dine uyacak. Şimdi İmam-ı Azam dediğimiz zaman veya mezhep dediğimiz zaman bunlar hepsi di, dine dayalı, ayet ve hadislere dayalı. Yeni bir kafalarına göre bir iş değil. Femen isturra, kim darda kalırsa fi mahmasatin, açlık, gayre mütecavifiliz. Yani günaha yönelmeden efendim açlığını giderip ölmeyecek kadar dağın tepesindeki bir adamın bu mundar olan e, nesnelerden yemesinde bir sıkıntı yok. Ancak doyduğu halde yemeye devam etmesi haram olur. Yani mesela şu fetva doğru değildir. Ee, işte çok darda olan kişiye domuz eti helal olur. Hayır, helal olur değil. Fıkıh tabiri o değildir. Yani müsaade vardır. Yoksa o haram yine haramdır. Yani sen açlığını bastıracak kadar yedin. O yedikten sonra sen şimdi bir elli kilometre daha yürürsün. Sağlam yere gidersin, orada kendini kurtarırsan. Fazlasını yedin, yine haramdır o. Haram, haramlık yani işte darda olana bu mundar olanlar helal oluyor. Helal o değil. O kelime yanlış. Müsaade ediliyor. Gayri mütecavviz fe innallah gafurur rahim. Allah son derece affedici, bağışlayıcıdır. Ne diyor burada? Se'ele racülün nebi sallallahu ya Resulallah inna nerkelu bahar ve nahmilu mâna el kalil minel ma. Biz denize açılıyoruz. Az yanımızda su oluyor. Fe inne tevadda bi atışna bima el bahr. Yani deniz suyuyla abdest alabilir miyiz? Huve et-tuhur ma'uhu. Deniz suyu temizdir. El hillu meytetuhu. Onun ölüsü mesela denizdeki balıklar kesilmeden yenilebiliyor. Men la'ibe bin nerdişir. Şimdi burada e, haramlardan bahsediyor. Farklı konular konuşacağız. Kim tavla, zar oyunları oynarsa fekenneme sabaga yedehu min lahmi hınzir. Elini domuzun kanına bulamıştır. Müslim, Sahih Müslim hadisidir. Domuzun kanına bulamıştır diyor. Bir diğer hadisi arz ediyorum. La'anallahu men la'ane validi. Anne babasına lanet edene Allah lanet etsin. Ve la'anallahu men zebeha li gayri. Allah'ın adının dışında anne babasına efendim lanet ediyor adam. Allah ona lanet etsin diyor. Efendim Allah adının dışında kesilenlere Allah lanet etsin. Ve la'anallahu men ava muhdisen.
Efendim fesat çıkartana Allah lanet etsin. Ve la'anallahu men gayyere menarel ardı. Yerin hududu. Orada bir hudut var, adam hududu bozuyor. Öbürünün hakkını zimmetine geçiriyor. Allah ona lanet etsin buyurdu sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. İnnallâhe ketebel ihsan ala kulli şey. Allah her şeye iyiliği, yani merhametli olun. Kurban keseceğiniz zaman da güzel kesin. Efendim onu güzel bir şekilde e, bileyleyin. Hayvana eziyet etmeyin. Men ete arrafen ev kahinen. Başka bir konu. Kim bir kahine, kim bir efendim böyle bir gelecekten haber verene giderse fesaddakahu, ona da tasdik ederse fakat kefere bima unzile ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Hazreti Muhammed'e indirdiğini inkar etmiştir diyor. Rivayetlerde bu şekilde devam ediyor.